Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi kameramızı kapatalım, geçelim hemen. Şimdi bakalım. Bunlar böyle yok. Yok, ben bunu çekeyim. Ben hangi karakteri yapayım? Ben Clancy'yi alayım. Yusuf'un videosunu almıştık. Şimdi bu arada abone de olup like atmayı unutmayın. Ve yorumda. Şimdi bakalım. Kaka mı? Neyse. Hemencik devam ediyoruz. Gel. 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 Vurun. Vurun şuna. Vurun. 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 Lan. Vurdular gerçekten. Dur. O güçlüdür. Oo. Oha, ne oldu? Ne oldu? Dur, her yer şey oldu. Oy, ne güzel oldu, attım. Hadi, hadi şey. Oo, maç kazandık. İlk maçı kazanıyoruz. İlk maçı kazandık. Oha. Süper Ender çıkacağını biliyorum zaten. Hmm. Acaba bakalım, bakalım. Bakalım hangi karakteri seçelim acaba? Ben şunu seçeceğim ya. Gel. Gel şeyi. Hemencik. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi bakkala göndereceğiz onları, bakkala. Bakkala. Gel bakalım. Gel. O o o. O. Tamam tamam tamam. Yeniyoruz yeniyoruz, farkındayım. Ama kazanacağız. Lan. Oha. Kazan.
Hadi koşun. Koşun. Aha bendeymiş top, haberim yok. Oy, her yer sal, saldı. Saldım. Tamam, çok güzel. Of. Siz nasıl yeniliyorsunuz ya? Siz nasıl yeniliyorsunuz ya? Dur bir dakika ya, ben şöyle bir şey buldum. Şu pem. Lan. Ya gene gene olmadı. Gene olmadı. Ne zaman olacak o zaman? Şimdi hayır, hayır öleceğim. Öldürme beni bir kere, öldürme. Bıktım ya. Dur bir dakika. Her şey de olmuyormuş ama arkadaşlar. Oo, sonunda. Oo, tam çok iyi. At onları, at onları. At bir yere, şuraya atsana. seksen beşteyiz hala. Hayır. Tamam. Bak sakın ölme, sakın ölme. Sakın ölme. Ya şimdi neden durduk yere ölüyorsun ki ya? Ana şimdi gitti Mortis, Mortis diyor. Ha. Öldürün şunu, öldürün. Öldürün şunu. Heh, bizde, bizde değilmiş. Koşun. Heh, tam, tam, tam. Artık kazandık, artık kazandık. Her yer saçtı. Evet, tamam. Sakın kaybetmeyin. Sakın. Hiç Pem'i neden öldüremiyorum? Ya hep hiç Pem'i, Pem'i, Pem'i. Sakın ölme. dört, üç, iki, bir ve kazandık. Kazanıyoruz. Bunda da kazanıyoruz. Bunda da kazandık. Aa, şey olmuş. Tavuk. Sosisçi abimizi alacağız. Sosisçi abimizi. Biz şu Clancy'de hmm, boss savaşı yeni gelmiş şeye bakalım hemen. Bakalım. Oo, bu basatım bu eskiden vardı ya. Hep bu çok güzeldi. Bu eskiden vardı ya. Ama bu yoktu. O zaman zaten zaten az karakter vardı.
Hadi. Bu kadar neden güçlü? Oh. Hayır. İzin vermeyeceğim. Oha, dondurdun. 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 Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Lan dur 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 dur. Oha. İki tane atabiliyorum lan. Oyun bug'ı mı oldu bu ne? Şimdi çok güzel lan. Gel gel gel. Oo. Lan. Her yerden geliyorlar. Öl. Lan. Öl. Lan ölsene. Tamam. Bir tek ben mi kaldım yoksa? Hayır hayır hayır. Oo. Yemeyiz. Biz bunu yemeyiz. Gel gel. Gel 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 gel. Hadi. Suyum mu? Lan öldüm. Sakın. Sakın ölme. Sakın ölme. Kaç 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 kaç. Tamam. Bak. Lan. Kaç sen kaç. Sen kaç kaç. Sen kaç. Kaç dedim ben sana, kaç. Lan. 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 Hı, tamam. Artık yandı. Sen çekil. Şunlar da şuradan sıkıyorlar ya, gıcık oluyorum. Gerçekten çok gıcık oldum. Kaçmam lazım. Oo. Sıyırdı. Tamam. Gel buraya şişman robot. Lan öldürsene. Çok güçlüler gel, çok güçlüler. Lan öldüm. Hayır. Heh, tamam. Yes. Kazandık. Ölsene. Heh, öldü, sonunda öldü. Öldü gerçekten, sonunda öldü. İyiymiş lan bu. Oo. Güzel şeyler geldi. Tamam. Son turumuz olsun o zaman.
Son turumuzda neyi seçelim? Ben Frank seçeceğim son turumda. Bu sefer neyse, bu sefer şey şu olsun. Nerede ya bu? Bu sefer knockout olsun ya. Bu sefer knockout arkadaşlar yapacağız. Son turumuz çünkü. Şimdi bakalım. Bakalım, bakalım, takalım, takalım, bakalım, bakalım, takalım. Bunlar da güçlü he bu arada. Güçlü bu arada. Şimdi gel. İyi. Aa, burada en sevmediğim şeyler. Bir de hep ben kaybederiz. Ama kaybedeceğim galiba. Bam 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 bam. Kaçma. Kaçma, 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 kaçma. Sıkıştım. Lan. İşte kazandık. Ya diğer tura da geçtik. Bu arada bu şeyimiz burada. Şimdi bakın. Gel bakalım. Oo geçmiş. Oo. Şimdi yandın. Şimdi yandın. Şimdi yandın. Yandın ya. Oha. Oradan da Mortis geliyor. Ne burada olamazdı ya. Gel. Lan. Nasıl çıktı o? Gel ikiye iki kaldık. Gelin o zaman, gelin ben siz ikinizi pataklayayım, gel. Gel. Biriniz gelsin, diğeriniz gelin. Bam. Ya nasıl fake attım ben? Abi. Kaybettik. Kaybettik. Evet arkadaşlar, umarım, umarım eğlenmişsinizdir. Abone olmayı, atmayı unutmayın. Herkese bay bay. Ay, bay bay.